Çok kıymetli STK başkanlarım, meclis başkanım, meclis üyelerim ve çok kıymetli üyelerim ve değerli misafirler, ayrıca kıymetli basın mensupları, hepiniz 22 Ekim'de yapılacak Ünye Ticaret ve Sanayi Odası seçimleri öncesi aday tanıma ve kaynaşma programına hoş geldiniz diyorum ve çok teşekkür ediyorum hepinize bu programa katıldığınız için. Malum 4,5 yıla aşan bir sürede bir takım hizmetlerde Ünye'de görev aldık. Ünye için, bölge için, Akkuş için, İkizce için, Çaybaşı için, İlkyaz için elimizden gelen bütün gayreti sarf ettik. Ama tabii yeterli mi değil. Biz önümüzdeki dönemde bu kıymetli arkadaşlarımızla, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımızla yeniden siz bize görev takdim ederseniz yapacağımız bir takım projelerin devamı var. Örneğin organize sanayi tamam birincisi bitti ama ikincisini nasıl yaparız, nasıl ederiz onun projesi var. En önemlisi il konumuz var. 82 Ünye projemiz var. Bütün projeler bir yana biz en önemsediğimiz bu il konusunda hepinizden çok özellikle destek istiyoruz. O yüzden önümüzdeki süreçte bu kıymetli 30 tane kardeşimizle beraber bize görev takdim ederseniz biz bu Ünye'nin, Akkuş'un, İkizce'nin, Çaybaşı'nın yeniden yapılandırılması için, yeniden büyümesi için çok büyük gayretler sarf edeceğiz. O yüzden hepinizden ayrı ayrı destek istiyorum ve şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.
Tabii estağfurullah.